Ben oyunda P U B G oynuyordum. Beni cellat aradı. Benim böyle haberim oldu zaten. Ben ne konuşuldu ne oldu hala bilmiyorum. Adam akıllı. Sizin gibiyim yani. Sağdan soldan duyduğum gibi biliyorum. Kes lan. Ya senin yaşın kaç ki bana kes diyorsun? Hani bunu diyecek, yani mesela ben büyüme kes lan diyemem. Ben hayatımda hiçbir zaman insanların sözüyle insanlar saldırmadım. Önce iki tarafı da dinlerim. Yani iki tarafın olan problemi üçüncü şahısı alakadar etmez. Anladınız mı? Sana bir şey demedim. Sen bak, bak ben zaten söyledim. Dedemin bana bir şey demeyeceğini ben zaten biliyorum. Ama Didem dışında herkesin olay zıplamadı, zıplaması ne kadar alakasız ya. Ben Didem'le konuşuyorum, problem yok. Berfin'le konuşuyorum, problem bitirelim diye. YouTube videosunu çektik, bitecekti. Didem kendisi bitirmedi ilişkiyi. Met dedi. Ben bitirmedim. Yani ben bitirelim dedim, Didem bitir benim dedi. Boş yapmayın. Lütfen.